Kıymetli kardeşlerimiz, Umuda yolculuğumuz devam ediyor. Uzaklarda bizleri bekleyen kardeşlerimiz var. Onların açları, ocakları sönmüş. Acaba birileri gelir mi diye sürekli ufuktan bir bekleyiş içinde olan kardeşlerimize hamdolsun Konyalı hayırseverlerimizin yardımlarını bu kardeşlerimize getirdik. Bugün duyduğumuz bir hadise var. Burada 100 binin üzerinde mülteci kardeşimiz yaşıyor ve bu kardeşlerimiz diyorlar ki bize sadece ekmek verirseniz yani dua ederiz size. Yani detaylı fazla bir şey istemiyoruz. Günlük ekmeğimizi karşılayın. Karnımızı ekmekle doyuralım. O bize yeter diyorlar. Böyle bir ortamda Allah razı olsun abilerimiz çok güzel bir sürpriz yaptılar. Tavuklarımız güzelce pişirildi, kızartıldı ve onlar şu anda hazırlanıyor ve az sonra da inşallah bu çadırlara, göstereceğimiz çadırlara bu iftar yemekleri ikram edilmiş olacak inşallah. Gerçekten duygulandık. Yani bize sadece ekmek verin, açlığımızı giderelim diyen insanlara böyle güzel bir menü hazırlamış kardeşlerimiz. Rabbim razı olsun inşallah.
Ağaç yok, bitki yok. Buralarda, bu kulübelerde, bu Çadır kentlerde Suriye'den, Esad'ın zulmünden kaçmış gelmiş bunlar. Ve elhamdülillah Türkiye'li Müslümanların vermiş olduğu bu paraları, zekatları bu kardeşlerimize şu anda dağıtıyoruz. Allah kabul etsin. İnan çok zorluklarla geldik buraya. Çok 150-160 kilometre uzaklıkta, dağların dibinde. Buradaki bu insanlar da bizi bekliyormuş herhalde ki Türkiye'deki göndermiş olduğumuz bu erzakları, bu şeyleri, yemekleri, bu parayı hepsini dağıtıyoruz. Elhamdülillah. Allah kabul etsin. Allah yardımcınız olsun. Nereden nereye diyorum.
Ne yapıyoruz şimdi burada?
Hocam buradaki kamplardaki arkadaşlara iftarlık şey dağıtıyoruz inşallah. Tavuklu pilav, börek, ayran.
Yani nasıl gidiyor? Şöyle sabahtan beri kamplardayız.
Allah'a hamdolsun çok güzel. Çok güzel dağıtımlar yaptık. Elhamdülillah.
Rabbim kabul etsin. Vesile olanlardan Rabbim razı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Vesile olanlardan, emeğe geçenlerden Allah razı olsun.
Herkesten Allah razı olsun.
Bir oruçluya iftar açmak onun sevabı kadar sevap veriliyor diyor hadis-i şerifte. Siz Rabbim razı olsun, bugün yüzlerce
Elhamdülillah.
الله يجزيكم الخير، الله
kardeşimiz
Şifa
يجزيكم الخير،
iftarlık aldı.
olsun, şifa
Bir de
الله
olsun, şifa olsun.
bunlar sofralarında onar
يجزيك الخير.
Şifa olsun inşallah.
kişi olduğunu düşünün. Sevabın
الله يجزيكم الخير.
Evet hocam.
Rabbim kabul etsin inşallah.
Şifa olsun. Amin, amin. Amin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Hayra vesile olan hayır yapmış gibidir buyuruyor.
Evet.
Allah razı olsun vesile olanlardan.
Mehmet abi ne yapıyor şimdi? Heh.
Al bakalım. Almış olduğumuz emanetleri teslim ediyoruz inşallah. Allah vesile olan herkesten razı olsun.